Anne, erken doğum marketten bak. Bu bebeğin yeri burası mıydı ya? Bebeğin gözleri çok korkutucu duruyor. Hayır hayır, kendimi korkutmayacağım ama bebek sanki bana yaklaşıyor. Bence çok fazla korku filmi izliyorum, sen bir oyuncaksın. Oyuncaktan daha fazla olmaya başladın lan, beni korkutma. Anne, bu bebek canlı. Değilim. Nam nam nam. Hayır, olamaz. Hayır, yapma ne olur. Lanetli bebek. Hayır, hayır, lanetli bebek, seni çöpe atmıştım. Şimdi de rüyalarıma girmeye başladın. Olamaz. Bu da kim? Ben kimseyi beklemiyordum. Ee, kimse yok ki. Kesin birisi benimle oyun oynuyor. Hayır, lütfen yanlış görüyor olayım. Lanetli bebek. Beni koruyacak bebeğin adı neydi? Kesinlikle ismini yanlış söylememem gerekiyor. Yoksa büyük ters teper. Garnitür, evet, kesinlikle garnitürdü. Garnitür, garnitür, garnitür. Neredesin? Olamaz, galiba yanlış söyledim. Aa! Böyle işin içine patiliyim ben. Aa, galiba öldüm. Hadi kuzucuk başlayalım. Olamaz, yine mi?
Neler oluyor?
Hiç sorma kuzucuk, uzun hikaye, lanetli bebekler gelmiş olmalı.
Onlar da kim?
Aa, onları gördün mü? Nasıl kayboldular?
Gördüm gördüm, sen merak etme, annem gelince onlar kaybolurlar.
Sen nasıl bu kadar rahatsın? Ben altıma işeyeceğim neredeyse.
Aman kuzucuk tut kendini, seninki neyse de seninki altı aya temizlenmez. Neyse kuzucuk korkmayı bırak da gösteri izleyelim, şunlara bak. Aa annem geldi bak, gittiler gördün mü?
Zeyna biz geldik.
Yine mi siz ya? Ben sizden ne zaman kurtulacağım? Hayır sen ne yaptın lanetli bebek, olamaz köpeğim.
Zeyna, sen masanın üstünde ne yapıyorsun?
Anne lanetli bebekler köpeğimi lambaya bağladı.
Saçmalama Zeyna, in şuradan aşağı.
Ya ne yapıyorsunuz, şu başımdakini çıkartın. Yeter, benimle dalga geçmeyin yoksa sizi çöp kovasına atarım.
Zeyna, sen orada ne yapıyorsun? Çık şuradan çabuk.
Lanetli bebekler. Hoş geldin kuzucuk.
Hoş buldum Zeyna. Nasıl oldun?
Beni korkuttuğundan beri tuvaletimi tutamıyorum kuzucuk. İzninle ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Nerede kaldı? Aa, imdat Zeyna!
Olamaz, ben de bu güzel koku nereden geliyor diyordum. Kuzucuğu bırakın hemen.
Bana neler oldu Zeyna? Başım çok ağrıyor.
Kuzucuk yetişmeseydim kuzu çevirme oluyordu. Lanetli bebekler seni kuzu çevirme yapıyordu. Sana bir şey olsaydı çok üzülürdüm kuzucuk.